Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, zaten demeye gerek yok. Şimdi e, otobüs simülatör oynuyoruz. Oynuyordum e, az önce ama şey yanlışlıkla videoyu dondurdum. Donduracağım, açacağım zaman da yanlışlıkla açmak yerine kapatmışım videoyu. Can tutmuyor. Öyle bir uygulama var. Oradan videoyu ikiye birle- birleştirdim oradan. Bir şey olmaz. Bas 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 bas. Hadi bakalım. Şuradan geçmek en sevdiğim şey şu oyunda ya. Eğlenceli oluyor. Arkadaşlar. Hızlı hızlı hızlı. altmış altı, altmış altı kilometre kaldı. Yolumuz bitmesin arkadaşlar. Allah Allah. Ben normalde güzel sürerim ama böyle oyunlarda. Hmm. Otobüse şarkı açacaktım ama açmıyorum çünkü telif yeriz.
Sağdan çıkın.
İkili yol ayrımı yapmışlar ya burada. Hiç iyi bir şey yapmamışsın oyun yapımcısı. Arkadan bir araba gelse çarpacak. Gerçekte de böyle yapmışlar. Ben görüyorum. Gittiğiniz zaman yani yapmayın böyle arkadaşlar. İki araba yan yana aynı anda gelse. İki tır, o bir, bir, bir oradan gelse, bir oradan tırlar gelse ne yapacaklar? Rahmetli olacak tırların ikisi de ya, adamların hepsi. Yapmayın böyle büyük yapmıyorsunuz ki, şu kadar daracık şöyle yollar yapıyorsunuz. Çarpıyorlar. yüz iki, yüz üç. Allah yanlış yere. Uf, ucunu sıyırdım. Haritayı görmedim. Orada kapalı bir dönüş var herhalde. Ve geldik. on beş kilometre. on üç. Güzel gittik bu seferkini. Öbüründe kötü gitmiştik.
Varış noktasına ulaştınız.
Çok iyi. Sanki Araba sürsün çok zor. Girdik bak. Tek tek. Bakın bir sokuşacağım girecek. Bakın bir saat olsun yine girecek. Ben dışarıda dış kamerayı açmayacağım. Bakın. Geldik. Geri falan gider. Sıfır ceza sıfır süre. Süre on beş dakika mı yirmi dört dakika mı anlamadım. Ve beş yüz yetmiş yedi lira almışız. altı yüz liraydı. beş yüz yetmiş yedi lira kalmış o kadar paradan yani. Kalan param bu. Keşke gerçek olsa, böyle reklamları koyuyorlar. Ama bu oyun normalde Euro Truck olduğunu herkes biliyordur belki. Küçükler izliyorsa videoları bilmiyor da olabilir, bilmiyorum. Videoya abone olup beğeni atmayı unutmayın. Beni mi çağırdınız? Ses geldi.
He?
Şimdi.
Beni mi çağırdınız?
Yok aşkım.
Yok aşk az önce çağırdım.
Oo.
Diyecektim bir tane giy bakayım nasıl oluyor diye de.
Vallahi var ya.
Bana var mı?
Yok. Hepsi kız.
Var var Çınar. Bak seç bir tane.
Anne hepsi kızlar için değil mi?
Ne renk boya?
Anne hepsi kızlar için değil mi
Onlar bana.
Ha onu giy onlardan.
kıyafetler?
Hayır, karışık erkek kız fark etmiyor.
Bak abi bak sana
Hacı yazık günah, sen niye bunun ikisini karıştırıyorsun?
Bir tanesi önceden vardı.
Bakayım neyse bakayım.
Tamam.
Ya bir bakayım ben.
O kalsın o zaman.
Bunun iki tanesi var.
Onu verdim. Onu kızlara ver şey.
Tamam, yeter değil mi?
Belki.
Yeter tabii, bu iki tane zaten yeter.
Tamam o zaman. Tamam. Ay bir de eve gideceğim duş alacağım.
Bir de bunu bozacağım.
Bir de gideceğim duş. O bir tane zaten ya bir tane kullanmıştım sanki. Annem boyamıştı bana. Yok Hayrettin yapmıştı en son.
Açık mı bu?
Hayrettin işte böyle şunun gibi.
Anne.
Yok yok, ucu açık mı?
Yok açık.
Anne
Yok ucu açık değil.
Değil, bozma.
bunu, bunu ben mi giyeceğim?
Tam kalsın.
Ben yiyeceğim.
Az.
Tamam, sakin.
Anne ben giyeceğim.
Ya var, başka rengi de var.
Orada var aşkım, orada var. Sen de başka giy.
Daha
İkinize
Pembe giy sen de.
yarın, daha yarın yapacak.
ayrı ayrı.
Yedi sekiz kilo.
Evet.
Ya ikinize...
Abi kirli.
Haşim kime yaptın bunu? Eve mi yaptın, çocuklara mı yaptın?
Beş kilo yeşime yaptım.
Tamam, denesin Öykü.
Verdin mi Yeşim'inkini?
He, beş kiloda yani on kilo bizim. Beş kilosunu bugün yaptık.
Giysene bebeğim. He?
on kilo bizim.
Tamam.
beş kilosunu bugün Yeşim'e yaptık. beş kilo bizimkini yaptık. Bizimki şimdi beş kilo var. üç kilo da kehkemiz var.
Anne ben bir bunu deneyeyim mi?
Yap.
Keke ne?
Keke nerede?
Ben bu bunu deneyeceğim.
Aha. Ha.
Ha.
Yılmaz tuzlu isteyik. Tuzlu, ben tuzlu sevmiyorum.
Ee, Ferhat'a göndereceğim diyordun.
Bak abla.
Ferhat'a şu an biraz verdik kendine. Eve gidince de bir kavanoz
Ama o bir
O şimdi
vereceğim.
tık büyük, küçüğü var.
nereye gitti?
Aynı yere. Uzağa.
Yani köye gitmedi, Adana'ya gitmedi.
Ben üstümü değiştirmem lazım.
Ha, gelecek mi yine buraya?
Se sefere gitti anca bayramdan sonra.
Buraya gelecek bu yalnız.
Gelecek buraya sonra eve gider. Çocuklar çağırıyor, baba gel, baba gel.
E, doğrudur.
Ya ben dün Yılmaz'a dedim, oğlum bu kadar masraf, yazık, günah, bu kadar çalış. Anne diyor ne yapsın diyor, evlatları o da onun çocukları diyor, babalarını görmek istiyorlar.
Nasıl?
Çınar bak oldu işte üstündeki.
Çok güzel.
Güzel işte.
Hmm. Çok güzel olmuş.
Çıkıver hele bunlar, koy şimdi koy. Bunlardan Sibel'e de size şeye göndereceğim, Sıla'ya.
Görmedim ben onu. Onu nerelere attın sen?
Duruma.
Görmedim
Koy.
WhatsApp'ta.
durumda.
Oo.
Yemin ederim var ya, bir gün ben bir bardak çay içmişim öğlen, daha da iç, daha şimdi içtim. Sen diyorsun öyle on kilo hamur yoğurdum ha.
Aa. E sen parmaklarını şeyde nasıl yordu?
Benim yok parmaklarım şu an şeyi yok. Yalnız bu ağrıyor.
Yeşim sana yardım etti.
Ya nasıl Yeşim de açtı. Allah var, kalıplardan mı yaptı o? Dedik Serpil de gelir bir kalıptan da Serpil yapar.
Değil mi?
Ya böyle kehke yuvarlarsın dedim.
Yarın da gelecek mi Yeşim?
Yok yarın eşim okula gidiyor.
Ha.
Ders var.
Bak o hiç bilmiyordu mesela, o da kalıptan yaptı.
Ha bak öğrendi vallahi ne güzel de. Kalıba koyuyor şöyle vuruyor elinden kalıptan düşüyor.
Aa.
Yarın biz hemen sekiz kilo kadar daha yaparız.
Anladım.
Öykü hayır hayır poşette ben ayırmışım, gel buraya.